A B iki basamaklı sayısı çifte kare sayı olsun. O halde M, N pozitif tam sayılar olmak üzere A çarpı B, M'nin karesi, A artı B de N'nin karesi olacak şekilde M ve N sayıları vardır. A, B iki basamaklı ve tam kare ise şimdi A B on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört ve seksen bir olabilir. Bu sayılardan rakamları toplamı da tam kare olan otuz altı ve seksen bir vardır. Toplayalım. üç ve altıyı topladık. dokuz, üçün karesi. bir ve sekizi topladık. dokuz, bu da üçün karesidir. O halde iki basamaklı çifte kare sayıların toplamı otuz altı artı seksen birden yüz on yedi olur. Doğru cevap C şıkkında. X sayısı faktöriyel asalı ise n faktöriyel eksi bir veya n faktöriyel artı bir şeklinde olabilir. Şimdi n pozitif tam sayıların elemanı ise, yani pozitif bir tam sayı ise n burada bir, iki, üç için x ne olacaktır? X bir basamaklı bir sayı olacaktır. Fakat şimdi n burada beş olursa n beş için x'imiz ne olacak? üç basamaklı olacak. üç basamaklı bir sayı olacak. Şimdi n dört için ise x dört faktöriyel eksi bir yani yirmi üç, x dört faktöriyel artı bir yani yirmi beş. Şimdi bu asal, bu asal değil. O halde sadece bir tane iki basamaklı faktöriyel asalı vardır diyebiliriz. Doğru cevabımız A şıkkında. X bir Wagstaff asalı olsun. O zaman x'i iki üzeri p artı bir bölü üç şeklinde yazabiliriz. iki üzeri p'yi buradan çektiğimiz zaman üç x eksi bir eşit olduğunu görürüz. Buna göre x'in üç katının bir eksiği ikinin bir kuvvetine eşit olmalıdır. Seçeneklerdeki sayıların üç katının bir eksiğini bulup inceleyelim. A seçeneğine baktık. üç çarpı beş eksi bir eşittir on dört. Bu ikinin kuvveti değil. ikinin kuvveti değil. B'ye baktığımız zaman üç çarpı on yedi eksi bire baktık. elli olduğunu gördük. Bu da ikinin kuvveti değil. C'ye baktığımız zaman üç çarpı yirmi üç eksi bir altmış sekiz. Bu ikinin kuvveti değil. D'ye baktığımız zaman üç çarpı kırk üç eksi bir yüz yirmi sekiz. Bunun da ikinin kuvveti hatta iki üzeri yedi olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı kırk üç bir Wagstaff asalıdır. Doğru cevabımız D şıkkında.
İki basamaklı en büyük sayılardan incelemeye başlayarak en büyük iki basamaklı beş düzgün sayıyı tespit etmeye çalışalım. doksan dokuza baktık. doksan dokuz üçün karesi çarpı on bir. beşten büyük asal böleni var. O da on bir. doksan sekize baktığımız zaman yedinin karesi çarpı iki. Bunun da beşten büyük asal böleni var. O da yedi. doksan yediye baktığımız zaman bu kendisi asal ve zaten beşten büyük. doksan altıya baktığımızda iki üzeri beş çarpı üç. Asal bölenlerinin tümü beşten küçük. O halde doksan altı sayısı beş düzgün sayıdır. doksan altının pozitif bölen sayısı ise, şimdi nasıl buluyorduk onları da? Kuvvetlerini birer arttırıp çarparak beş artı bir çarpı bir artı bir. Onda on iki olduğunu görmüş olduk. Doğru cevabımız C şıkkında. Öncelikle iki yüz seksen dört sayısını asal çarpanlarına ayıralım. iki yüz seksen dört, ikinin karesi çarpı yetmiş bir demek. iki yüz seksen dördün kendisi hariç tam bölenleri şunlar. bir böler, iki bu sayıyı böler, dört böler, yetmiş bir böler ve yüz kırk iki böler. Bu sayıların toplamı iki yüz seksen dördün dost sayısı olan iki x y sayısına eşit olacağına göre bir artı iki artı dört artı yetmiş bir artı yüz kırk iki eşittir iki x y dedik. Yani iki yüz yirmi, iki yüz yirmi eşittir iki x y ise x'imiz buradan iki ve y'imiz de buradan sıfır olacaktır. O zaman x artı y'ye baktığımız zaman iki olduğunu görürüz. Doğru cevap A şıkkında. İki tane asalın çarpımının iki basamaklı bir sayıya eşit olduğu durumları belirleyelim. Bunun için elliden küçük asal sayıları yazalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç ve kırk yedi olacaktır. Şimdi ikiden başlayarak yarı asalları bulmaya çalışalım. iki çarpı beş, on, iki çarpı yedi, on dört, iki çarpı on bir, yirmi iki. Böyle devam ederse iki çarpı kırk yedi eşittir doksan dört demeliyiz. Burada işte beş, yedi, on birden itibaren nereye kadar gittik? kırk yediye kadar gitmiş olduk. Sayarsak bunları kaç tanedir diye on üç tane olduğunu göreceğiz.
Devam edelim. üç, üçten büyük beş var. üç çarpı beş ile başlıyoruz. on beş, üç çarpı yedi, yirmi bir. Böyle devam ediyorum. üç çarpı otuz bir de doksan üç. Yine beşten otuz bire kadar saydığımız zaman dokuz tane olduğunu göreceğiz buradaki sayılarımızın da. beşten devam edelim. beşten büyük asal yedi. O zaman beş kere yedi diye başlıyorum. otuz beş. beş kere on bir dedik. elli beş. Devam ediyorum. beş çarpı on dokuz. Bu da doksan beş yapacaktır. Burada da beş tane sayımız mevcut. yedi çarpı on bir dedik. yetmiş yedi oldu. yedi çarpı on üç dedik. Bu da doksan bir oldu. Burada da görüldüğü üzere iki tane sayımız mevcut. Diğer asalların çarpımı iki basamaklı olmayacaktır. O halde on üç, dokuz, beş artı iki, yirmi dokuz tane iki basamaklı yarı asal sayımız mevcuttur diyebiliyoruz. Doğru cevap D şıkkında. Yorumlama kolaylığı olması açısından ifadeleri bir düzenleyelim. P kare A, B, C, D dört basamaklı sayısına eşitmiş. Bunu biz yüz çarpı A B artı C D diye yazabiliriz. Burada A B, A B iki basamaklı sayısı, C D, C D iki basamaklı sayısı. Şimdi P'nin de biz A B artı C D olduğunu görüyoruz. Bunları çıkartalım birbirinden. P kare eksi P'nin, şurada C D'ler gitti. yüz A B iki basamaklı sayısından bir tane A B iki basamaklı sayısını çıkartırsak doksan dokuz tane A B iki basamaklı sayısı gelmiş olacaktır. Şimdi P parantezini alıyorum. P çarpı P eksi bir doksan dokuz çarpı A B. Şimdi P sayısı şu doksan dokuzdan dolayı doksan dokuz dokuz çarpı on bir olduğundan dolayı P sayısı dokuzun ya da on birin katı olmalı. Buna göre şimdi x beş sayısına baktığımız zaman eğer bu Kaprekar sayısı ise x burada dört olabilir, kırk beş dokuzun katıdır diye. X burada beş olabilir, elli beş on birin katıdır diye. O zaman x'in alabileceği değerleri topladığımız zaman ise dokuz geldiğini görmekteyiz. Doğru cevabımız B şıkkında. Seçenekleri inceleyerek hangi sayının çift bölenli sayı olamayacağını belirleyelim. A şıkkında kırk iki. dört artı iki altı. üç asalına bölünebilir. altı, üç asalına bölünebilir. B'ye baktığımız zaman burada yetmiş yedi var. yedi artı yedi dediğimizde on dört olduğunu görüyoruz. Bu da yedi asalına bölünebilir. C'ye baktık. seksen yedi, sekiz artı yedi dedik on beş, on beşte üç asalına bölünebiliyor.
E'ye baktığımız zaman burada bir iki yüz dokuz var. iki artı sıfır artı dokuz işte on bir dedik. Bu da zaten on bir asalına bölünebiliyor. D'ye baktığımız zaman bu seçenekteki yüz elli beş için bir artı beş artı beş dedik. Ne oldu? on bir oldu. Şimdi hem yüz elli beşi hem on biri bölen bir sayı olmadığından yüz elli beş çift bölenli sayı değildir. Doğru cevabımız D şıkkında.